Merhaba sevgili balıklar. Gelişim fırsatlarıyla ilgilenebileceğiniz bir gündesiniz. Ufkunuzu açacak, size yeni şeyler öğretecek her kavramı kovalayabilirsiniz. Uzmanlarla görüşmeler, araştırmalar, bir eğitim programına kayıt günün konuları olabilir. Bugün 8 Temmuz 2014 Salı, Mars günündeyiz. Sabah saatlerinde Satürn'le kavuşan Akrep Burcu'ndaki Ay, ciddi ve karamsar duygular yaratabilir. Ay Akrep Burcu'ndayken cinsel organlar, idrar yolları, böbrekler daha hassas olabilir. Bedenimizdeki bu bölgeleri daha fazla korumalıyız. Kronik sorunlarda artış olabilir. Bugün Yengeç Burcu'nda ilerleyen Güneş, Koç burcundaki Uranüs'le kare açı yapacak. Çevremizde ani ve beklenmedik durumlarla karşılaşabiliriz. İlişkilerde ani değişimler, kopuşlar meydana gelebilir. Otorite kavramlarıyla yaşanabilecek anlaşmazlıklar, kaza ve sakarlıklara karşı temkinli olmalıyız.